Merhabalar. Hepimiz arkadaşlarımıza çeşitli dosyalar gönderiyoruz. İşte fotoğraflar, PDF'ler vesaire değişik dosyalar gönderme ihtiyacı duyuyoruz. Bunu da belli bir boyuta kadar maillerimizle veya WhatsApp gibi programlarla yapabiliyoruz. Ancak hem maillerde hem gruplarda hem WhatsApp gibi programlarda hep bir sınır var. Mesela WhatsApp'ta her şeyi gönderemiyorsunuz. Yine belli bir boyut sınırı var. Maillerde de yine boyut sınırı var. Daha büyük dosyaları ne şekilde gönderebiliriz diye bir soru sorduğumuzda en güzel çözümlerden biri wetransfer. wetransfer.com. Bu hizmet internete diğer yükleme siteleri gibi bir hizmet değil. Geçici bir süre dosyaları barındırıyor. Dolayısıyla siz arkadaşınıza bu süre içinde gönderiyorsunuz. O da indirmiş oluyor. Bu sürenin dışında dosyalar siliniyor. Dolayısıyla oldukça mantıklı, hem kendi serverlarında yormayan bir sistem. Peki nasıl kullanacağız? Öncelikle programın hem sitesi var, sistemin hem bir sitesi var, hem de Android ve iOS program desteği de var. Dolayısıyla cep telefonlarınızdan veya tabletlerinizden de dosya gönderebiliyorsunuz. Ben şimdi PC'den nasıl gösterileceğini anlatacağım bu videoda. Ücretsiz hesapta 2 GB'a kadar, ki oldukça büyük bir boyut, dosya gönderebiliyorsunuz. Şuradan önce dosyayı ekliyoruz. Bir tane PDF seçtim. Kendi mailinizi ben daha önce gönderdiğim için kendi mail kısmında benim mailim geldi. Arkadaşınızın e-postası diyor. Linkleri buraya gönderiyor. Yani linkleri direkt site üzerinden size vermiyor. Dolayısıyla bir e-posta yazmanız lazım. Ben yine kendime ait bir e-posta yazıyorum. İsterseniz mesaj da yazabiliyorsunuz. Buraya tabii arkadaşınızın e-postasını da yazabilirsiniz. Dolayısıyla dosyayla ilgili bilgiler direkt onun e-postasına gider. Aktar diyelim. E-postayı almamış galiba. Aktar diyorum. Evet, ufak boyutlu bir dosya seçtiğimiz için hemen yükledi. Şimdi maile bakıyorum. Evet, benim mailime dosyayla ilgili bilgi geldi. Hem bana geliyor hem ona geliyor. Bu linke tıkladığımızda, yani göndermek istediğiniz kişi bu linke tıkladığınızda veya onun e-postasını girmediyseniz bu linki ona göndermeniz lazım bir şekilde.
Evet, indirme sayfası geldi. Buradan karşıdan yükle diyerek kolaylıkla dosyayı 2 GB'a kadar dosya transferini hızlı bir şekilde, mesela Gmail dosya yükleme hızları çok düşük ama burada oldukça hızlı yüklüyor. Hızlı bir şekilde arkadaşınıza büyük dosyalarınızı gönderebilirsiniz.